Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Piaget, zihinsel gelişimi açıklayan bu kuramın gelişimsel basamaklarının evrensel bir sıra izlediğini, zihinsel gelişim basamaklarından herhangi birinin atlanamayacağını ya da geri dönüşünün olamayacağını, evreler arasında niteliksel farklılıklar bulunduğunu ve her evrenin bir önceki evrenin kazanımlarını içerdiğini kabul etmektedir. Çocuk bir dönemden diğer döneme geçmek için içinde bulunduğu dönemi tamamlamak zorundadır. Piaget, bilişsel gelişimin fiziksel olgunlaşma, deneyim, toplumsal aktarım ve dengelenme süreçlerinden oluşan bir bütün olduğunu da belirtmektedir. Bu dört etmen çocuğun gelişim hızını ve bir evredeki kalış süresini belirlemektedir. Piaget'e dair yukarıda verilen bu bilgiler doğrultusunda sorumuzun doğru cevabının E şıkkı olduğunu görmekteyiz. Özellikle gelişimsel basamaklarının evrensel bir sıra izlediği, zihinsel gelişim basamaklarından herhangi birinin atlanamayacağı ya da geri dönüşün olamayacağını, evreler arasında niteliksel farklılıklar bulunduğunu ve her evrenin bir önceki evrenin kazanımlarını içerdiğini kabul etmektedir ifadesinden hareketle Piaget'e göre bilişsel gelişim birbirini izleyen, birbiri içine geçmiş aşamalardan oluşan ve her aşamada farklı zihinsel özelliklerin geliştiğini söyleyen bir kuram olduğunu söyleyebiliyoruz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.